Tamam. Yapma yapma yapma. Dur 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 dur.
Yok, silerim silerim silerim, hayır.
Hayır Deniz.
Hayır, hayır.
Vakit intikam vaktidir. Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün sizlerle birlikte Deniz'in hesabındayız. Başlıktan da okudunuz. Deniz'in bugün hesabının içine edeceğim. Şu an Deniz'in bilgisayarındayım. Adana'dayım biliyorsunuz, benim bilgisayarım yok. Daha getirmedim. Deniz'in bilgisayarında videolarımı çekiyorum ve bu salak yayınlarda falan kendi hesabını kullanıyor ve hesabı açık kalmış. En son biliyorsunuz ki bu benim hesabım canlı yayında 5000 UC'yi harcadı, pataküte etti. Onun zaten videosunu izlemişsinizdir. Onu da attım. Deniz'in hesabını sakat etmemizin, nanayı yedirmemizin şerefine bu videoya çok güzel bir like sayısı bekliyorum. Lütfen like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepsi bir saniye falan sürer. Bir saniye içerisinde like atın, abone olun, bildirimleri açın. Ücretsiz zaten. Ayrıca açıklamada Instagram'ım var. Takip edebilirsiniz onu da. Videonun başında da söyledim. Vakit intikam vaktidir. Bugün Deniz'in hesabını elimden geldiğince, elimden ne gelirse yapacağım. En kötü şeyleri çıkarmaya çalışacağım. Hesabını çıplak bırakacağım, cıbıldak bırakacağım. Her şeyi yapacağım. Aklınıza ne gelirse. Hassasiyeti, şu bu, o bu, şu. Biliyorum kışkırtmadan sıkıldınız ama bunu yapmam gerek. Çünkü intikamımı almam gerek arkadaşlar. Öncelikle selamünaleyküm. Önce direkt şu eşyalarını meşyalarını hepsini sıfırlayacağım. Hiçbir şey üzerinde kalmasın. Böyle cıbıldak kalsın. Zaten karakterini değiştireceğiz. Merak etmeyin. Her şeyini değiştireceğiz. Bunları falan da hepsini çıkarayım. Hepsini çıkarayım. Bu arada 150 bin abone olmamıza da çok az kaldı. Abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ciddi anlamda çok sevinirim. Silahlarının hepsini şey ettik. Bekle. Daha şunları falan da çıkaracağım. Hepsini çıkaracağım. Bunlar hepsi çıksın bakayım. Hepsi çıksın. En son belki para yükleyip ismini bile değişebilirim. O bile var aklımda. Kafamın esmesine bağlı. Kafam eserse onu da yapacağım. Şunları falan da çıkarayım da hepsini. Sen bunu kullan ya manyak. Vallahi senin neyine oğlum ağzın desenlisini falan kullanmak. Ne yaptım başka? Şu var. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Açayım bunu. <laughs> Bir günlük çıktı. 10 numara. En kötüsü çıksın. Oha, motor var. Şu motorları da hemen kendime göndereyim. Sizler de buradan motor falan gönderebilirsiniz. SR Dıma. İsmimi en yakın zamanda değiştireceğim. Şöyle şöyle hepsinin en fazlasını göndererek. Tabi tabi. Şu tipime baksana. Beni yine burada oyunda ara bir şey yapmışlar. Şerefsizler. Lan sen nasıl fakir bir adamsın ya Deniz. Hiçbir şey yok. Deniz ve Tugay şu an içeride canlı yayın yapıyor. Canlı yayındalar arkadaşlar. Ben videoyu hemen çekiyorum. İnşallah gelir de şöyle bir tepkisini falan. Hatta gelmezse de ben çağırırım. Sonrasında şu hassasiyeti falan şey yapayım. Şöyle. Full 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 yapayım. Ama dur, biz oyuna girip buna liyakat yedirmemiz yok mu? Bunun aynısının Tugay'a gelmesini de istiyorsanız like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Ne var başka? Şunu siyah yapak. Oynayamasın şerefsiz. Şu gümüş parçacık falan. Hatta şuradan bu premium almış mı? Bakayım. Hala almamış. Allah'ım. Allah'ım sen büyüksün. İnşallah çok kötü bir şey çıkar da ben şurada mutlu olurum. Allah'ım lütfen kötü çıksın. Lütfen kötü çıksın ya Rabbim. Açtım. Kötü çıktı ya. Vallahi kötü çıktı da mutlu olayım. Herkes iyi çıkmasını isterim ama ben kötü çıkmasını istiyorum premium'dan. Kötü çık.
Teşekkür ederim Allah'ım. Vallahi sen çok büyüksün. Benim bu hesabı mahvetmem lazım. Ben buna para yükleyeyim, ismini değişeyim, resmini değişeyim, her şeyini değişeyim. Bekleyin geliyorum. 89 79. Şuraya da redeem kodu giriyorum. Okey diyorum önce bir buna. Tamam deniz toma. Buna da okey diyorum. Enter birthday diyor. Ha! Kafadan attım. Birthday'ini de tutturdum varım. Bakayım geldi mi? Vallahi geldi. Vallahi geldi. Şunun şuradan bir isim değiştirme alalım. Bekle. İsim değiştirme aldıktan sonra şunun önce ismini bir değiştirelim. Buna nasıl bir isim koysak ya? Ben buna nasıl isim koyacağımı düşünüyorum da. Arkadaşlar bunun ismini bir daha değişiriz de. Sizce bunun ismini ne yapalım? Yoruma yazmayı unutmayın. Yoruma kesinlikle yazın. Değiştirme nerede? Aha burada. 180 UC. Lan şerefsize hesabını şey yapıyoruz ama 40 UC'de kaldı. Ben buradan 40 UC'den oynarım. Şuradan bir de lucky spin yapayım. Allah'ım inşallah kötü bir şey çıkar, amin. Çok korktum M4 gelecek diye. Allah'ım şükürler olsun M4 gelmedi. Çok teşekkür ederim ya Rabbim. Bunlar ne? Neyse biz isim değiştirmeyi aldık değil mi? Şöyle ismini ne yapalım? Ben bir ayıyım. Ben bir... Tamam. Yeni ismimiz hayırlı olsun. Ben bir ayıyım yaptım. Allah'ım inşallah çok kızmaz. Vallahi Deniz normalde videolarda göründüğü kadar eğlenceli bir çocuk değil. Sinirli bir çocuk. O yüzden kızıp kızmayacağını da bilmiyorum ama benim ya o 5000 UC'mi harcadı ya. Her şey bitti. O 5000 UC'mi harcamayacaktı. Şöyle bir Facebook adresine de gireyim. İnşallah açıktır ya Rabbim. İnşallah Facebook hesabı açıktır. Vallahi açık. Facebook hesabı da açık. Ben bunun ismini değişmem mi? Şey resmini. Şuradan ne ya? Beyar. Beyar yazayım. Şöyle bir. Hangisini yapsam ya? Deniz biraz da Deniz tam buna benzemiyor mu? Deniz tam. Vallahi Deniz'in ayısı buldum. Bu çok yakışacak. Bak ama iyilik yapmış oluyorum arkadaşlar. Vallahi iyilik yapmış oluyorum. Bu profil resmini değişiyor. Tamam dedim. Bu profil resmini yüklüyorum. Ama bu birazcık şey mi oldu ya? Ayıp mı oldu ki? Ama o benim hesabımı daha kötü yapmıştı. Hiç ayıp olmadı. Şöyle bir şaha kalkmış bir ayı. Öyle bir şey düşünün. Kaydet dedim. Facebook profil resmi artık değişti. Facebook profil resmi değişince oyun Facebook profil resmine bağlı olduğu için şöyle sadece ben yapayım da bunu. Ayıp olmasın, o kadar da herkese açık olmasın ya. Burada ne zaman değişecek? Burada niye değişmedi? Arkadaşlar bir çık gir yapmam gerekiyor. Bir çık gir yapayım. Şuradaki resim bir değişsin. Öyle videomuza devam edelim. Geliyorum, bekleyin. Vallahi hesaba giriyor. Arkadaşlar Deniz çağırdım da açık olacak oyun. Ben video çekecektim diyeceğim. Bu hesabın haline falan filan diyeceğim. Öyle bir şey diyeceğim. Ama son bir oyuna gireyim. Resim değişsin. Bir de karakteri bir bozayım. Böyle şişko bir karakter yok. PUBG Mobile görevlileri buradan beni dinleyin. Vallahi şişko bir karakter istiyorum. Şişko bir karakter olmazsa oyunu bırakıyorum. Tamam.
Karakteri değiştir değil. Ayarlar. La bu karakter nereden değişiyor? Karakter değiş. Şunu kullan. Normali kullan. Geri bu görünüme gel. Buradan ne yapabilir ki ya? Şöyle dazlak. Burada yüzü dolgun. Aha bu. Vallahi ayıya benziyor ha. Sakallı mı olsun? Sakallı olma. Hatta sakallı olsun, sakallı ama bu yakıştı. Yakışmaması lazım. Yakışmasın. Bunu ne yapayım? Kırmızı mı yapayım? Kafası nasıl olsun ki? Kafası <laughs> Vallahi çok güzel oldu. Denize yakıştı ha. Vallahi denize yakıştı. Şöyle bir tip oldu. Tamam diyeyim. Tamam. Al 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 hepsini ya. Para çok ya. Paramız çok yani. Bunun 19.000 şeyi de varmış. Yeni tipimiz bu. Deniz'in yeni tipi bu ama resim güncellenmedi. Niye? Resim hala güncellenmedi arkadaşlar. <laughs> Ananı avradını resme bak. Bu ama çok inşallah ayıp olmaz ya. Deniz'i böyle yapıp çağıracağım. Bekleyin bir dakika. Şu gümüş parçacıklarını da harcayayım da. 19.000 gümüş parça. Senin neyine lan 19.000 gümüş parçacık? Senin neyine oğlum? Şunu alalım en başta. Şu 1920'ye kalıcı al abi ya. Al anasını satayım ya. Bu kaça? 1600. Oğlum al anasını. Vallahi ayıp ediyorsun ha. Al al. Bu. Bunu al oğlum, al al al. Bu benim gümüş parçacıklarımın hepsini kullanmıştı. Yine bari işe yarar bir şey alayım da. Hatta işe yaramaz alayım lan. Niye işe yarar alayım lan? Benim hesabımın içine sıçmışlardı bunlar. Niye işe yarar bir şey alayım? Denize yakışır bu. Bunu alayım. Ne kadar kaldı? Lan harca harca bitmiyor lan. Harca harca. Bunu almadın mı sen Deniz? Vallahi al bence. 6500. Kaç paramız var? 8000.
Ne bağırıyorsun lan, sesin içeriye kadar geliyor.
Yok la bir şey.
Video mu çekiyorsun?
Kendi hesabı he. Hoş geldin.
Selamünaleyküm. Instagram ve Instagram.
Aleykümselam, hoş gel. Şey yapıyorum ya.
Ne yapıyorsun?
Valla bunları altın parçacıkla hesap dizme çekiyorum.
Üf.
Nasıl ama? Karakteri birazcık açık seçik ama.
Bunu mu dizdin?
Ya hayır.
Bunu mu dizdin?
He, 4000 kalmış mesela. Ne alabilirim Deniz lan?
4000'e.
Şunu alayım mı?
Ne var şimdi? Aşağıda bak.
Veya bunu. Üf, bunu alayım mı?
Şu sarı 196 yazıyor ya.
Bu mu? Bunu mu alayım?
Bak hele.
Yok la, bu daha güzel.
Bak şunu ben beğeniyorum bak.
Niye bunu mu?
He.
Lan bu şişkin sana benziyor ha. Sana tam gelir. Ha, video şenlensin diye sen zaten biliyorum.
<laughs> Evet,
Tamam bunları da alalım ya, paramız çok.
He.
Sonuçta benim hesabım ya, boş ver anasını satayım, ne alacak, bunu da alalım.
Mal hesap dizme çekiyorsun da milletin parası bu kadar yetiyor mu? Gümüş parçacık.
He?
Sen diziyorsun. Buradan görüp dizecekler mi?
Yani dizmeyecekler muhtemelen ama.
Ya bu kadar gümüş parçacık.
Ben kendi hesabımı parçacıkla nasıl dizerim diye gösteriyorum. Parçacık harcama videosu.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Instagram Deniz Toma.
He, Mehmet.Deniz Toma takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Ben şey yapayım. Bitti kanka. Senin işin var mı?
Hesabın adını ne yaptın mal?
<laughs> Onu sırf sana özel yaptım la. Ben bir ayıyım diye şakasına. Vallahi öyle yaptım. Ne gelmiş ki bana başka? Alışveriş özeti. He, ben az önce UC yüklemiştim.
Ana Green de şey yapıyorum ben.
<laughs> Yok oluyorum la.
Green de üstüme nasıl oluyor?
Tamam. Hadi gel beraber videoyu bitirek. Ondan sonra ben edite geçeceğim.
Fan sayfam olmuş ya kardeş. Fan sayfa resmi koymuş.
Fan sayfam he.
Evet.
Bak fan sayfam. Hatırladın mı bu hesabı bir yerden?
Hangi hesapta yazıyorsun?
Baş takipçinin hesabı.
Ya. Oyun.
Ama
Hayır, hesabı şey yapıyorum bak, bir şey söyleyeceğim mantıklı. Tamam kışkırtıyorsun ediyorsun da kesin bunu bozdun bak, bunu yapma biliyorum. <laughs> Yap. Ya her şeyi hep aynısını yapar mı insan?
senin hesabının...
Hayır. Tamam bak resme de bir şey demiyorum. Bu ismi değiştim. Şimdi bunu geri düzelt. Neden biliyor musun peki?
He.
Şimdi millet popülerlik atarken Deniz Toma yazacak bulamayacak.
Tamam.
Ben ne bakayım?
Tamam, ben bir ayıyım yazarlar.
Mehmet onu düzelt.
Niye? Param kalmadı.
Vallahi vururum.
Kuruş param varsa şerefsizim.
Mehmet. Mehmet onu düzelt.
Kuruş param kalmadı Deniz.
Ağzına sıçarım ki hesabının bende.
Vallahi yok.
Vallahi hayır.
Ama bak 31 30 UC'm var.
Ya
Lan UC yükledim hesabına, daha ne istiyorsun?
Mehmet karakteri de değişmişsin gibi ne yapmış? Mehmet beni şey yap.
<laughs>
Resim kalsın, adımı değiş hadi.
Ama resim nasıl?
Tamam adımı değiş.
Bir dakika, resim nasıl?
Adımı değiş. Ağzına sıçtırma. Adımı değiş.
Resim nasıl? Bana onu söyle.
Adımı değiş.
Adını değişemem, param kalmadı.
Adımı düzelt. Lan şu görünüyor aynen ne diyorsun? Ya adımı değiş.
<laughs>
Adımı değiş.
Param kalmadı, param.
Yok ya nasıl yok, adımı değiş.
Vallahi param kalmadı.
Nasıl kalmadı? Adımı düzelt.
Benim param yok.
Adımı düzelt.
Param yok, olmaz.
Arkadaşlar ben alıştım artık hassasiyet kıyafet, adımı değiş. Millet oraya şey atıyor. Deniz Toma yedi çalınmadan değiş değiş. Adımı değiş.
Şey yap da Deniz.
Vallahi videoyu silerim. Adımı değiş.
Ne yaparsın?
Silerim.
Yok yok. Yapma yapma yapma. Dur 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 dur.
Yok silerim. Siler hayır.
Hayır Deniz.
Hayır. Hayır.